Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da öğretmenlerin önemli bir sorumluluk alarak mukaddes bir görevi yerine getirdiklerini belirtti. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan ve vakıf gönüllüleri ise Ankara Sincan'da Şehit Ahmet Gözütok İlkokulu'nu ziyaret etti. Öğretmenlere ve öğrencilere kitap hediye etti.
Geleceğimizin mimarı çocuklarımızı vatanına, milletine bağlı, milli ve manevi değerlerine bağlı bir şekilde yetiştiren öğretmenlerimizin hizmetlerini takdir etmemek mümkün değil. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Öğretmenler Günü mesajında büyük bir mesuliyet duygusuyla yarınlarımızın teminatı evlatlarımızı ilimle, hikmetle ve bilgiyle buluşturarak mukaddes bir vazifeyi ifa eden öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyor, şehit olan ve ahirete irtihal eden öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ifadesini kullandı. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleriyle birlikte eğitim neferlerini ziyaret etti.
Allah sizlerden razı olsun. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünün banileri sizlersiniz. Yani bunu bina eden, insanı inşa edenler sizlersiniz.
Rabbim vatanımızın birliğini, dirliğini bozmasın. Genel Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum. Diyanet Vakfımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Müftümüze çok teşekkür ediyorum. Eğitimde her zaman yanımızda oldukları için, bize destekleri için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Sincan Şehit Ahmet Gözütok İlkokulu'nda öğretmenlere sevgi ve saygılarını sunan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri arasında dünya şampiyonu milli güreşçi Rıza Kayaalp ve sanatçı Necip Karakaya da vardı.
Bizlere ilim bilim öğreten, spor sanatta her alanda yer alan öğretmenlerimizin ben Öğretmenler Günü'nü tekrardan kutluyorum.
Bu özel günde bizleri bir kez daha özel hissettirdiniz. Bu da bizim için ayrıca bir güzellik oldu.
Öğretmenler ziyaretle duygulandılar, mutlu oldular.
Çok memnun kaldık. Çok güzel anılar anlattılar. Çok değerli hissettirdiler bize kendilerini.
Gerek materyal olarak, gerekse personel olarak her daim katkı sunmak amacıyla arkalarında olduğumuzu hissettirmek, bizatihi göstermek için bugün burada Şehit Ahmet Öztok İlkokulu'ndayız.
Ziyaretin eğitim, kitap ve okuma alışkanlığı adına bir başka özel yanı da vardı.
İlk emri okuyla başlayan bir dinin mensubu olarak kütüphaneyi kitaplarla doldular. 579 tane kitap getirdik.
Öğrenciler için okul kütüphanesine HediyemKitapOlsun kampanyası kapsamında temin edilen çocuk kitapları hediye edildi.
Öğretmenlerin hediyesi ise hadis kitabı Riyazü's Salihin setiydi.
Aslında bütün kitaplar bir tek kitabın anlaşılması içindir. Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsek, hamd etsek az. İlk emri oku olan kitabın biz de o dinin, o dini mübini İslam'ın birer ferdi neferi olarak, müminler olarak okumanın ehemmiyetini buraya yapmış olduğumuz ziyarette bir kat daha anlamış, idrak etmiş olduk.
Çocuklar hediye edilen kitaplarla sevindiler.
Çok sevindim. İslam'da meleklere iman çok güzel bir kitaba benziyor.
Okuyacak mısın en kısa zamanda?
Okurum.
Kitapların heyecanı içimizde duygu oluşturuyor. Hayallerin içine dalıyoruz. Yani çok hoş bir duygu.
Ve görüyorum ki yavrularımızın her biri kitapları aldıklarında büyük bir mutluluk yaşadılar.
Miniklerin Öğretmenler Günü'ne özel mesajları da vardı.
İyi ki varlar. Bize her şeyi öğretiyorlar. Onlara teşekkür etmek istiyorum.